Öyle ben. Buyurun sizi bekliyoruz efendim. Bittim gözün aydın, bittim helal olsun. Uğruna harcadım, yıllardır haram olsun. Aşkın açamadı kapı, kanatlanıp uçamadı yer mi var?

e, neticede e, eğer tam bizim e, değerimize göre düzgün bir şahsiyet olsaydı eve kapıdan girerdi. E, pencereden ve bacadan girmezdi. işte bu amına koyum yetti var sikece muskop kaçına var. amına koyayım, Dikiz ne amına amına koyayım amına koyayım, Pusun. Koca Bana koyum amına koyayım, Ne o paketi canım amına koyayım ben. Ne o amına koyum altı satta muskopya. Hayvanı bir ben. Anamın, anam babam iyilik benim. Tut bacım sopa amına koyum. Sefer o uçum. Yat hadi. Onu da amına koyayım amına koyayım, Ne var? Yeter. Siz de evlendiniz mi? Evlendim. Hoca istiyim. Gel beni al. Gel beni al. Allah'ını sevdim. Al beni lan. Al beni lan. Al beni. Al beni. Al beni. Madem ki karım olacaksın. Son dileğim. Seninle bir kere yatmak. Evet ben. Devam et ben. çıldırmış sana çıldırdım Kadınsızlıktan 31 çekmekten çıldırdım. Ben bir serseriyim. Esrar ve duman kokarım. Ben şarkı türkü bilmem. Esrar sararım. Kova yaparım. Sen bara diskoya gidersin. Ben sokağa çıkarım. Ellerini örmek güzelim. Cigara diye tutarım. Sen yatakta yatarken ben sokakta kalırım. Sen saat onda ben şafakta kalkarım. Sen parfüm, ben aslar kokarım. Randevu verme güzelim, ben o saatte harman olmuşum. Harman olmuşum. sebebi. Komiserim tecavüze uğramış galiba. Nereden anladın? Yüzünde öyle bir ifade var. <laughs> ee, fakir arkadaşlar varmış. Arkadaşlar, ben fakir değilim. Siz de fakir birine benziyor muyum? Bir kıyafetlerime bakar mısınız? Ne kadar cift kıyafetlerim var. Hani Normalde insana diyebilirsiniz hani tanımadığınız bir insan ama benim Facebook'ta 900 tane arkadaşım var yani. Bir sürü de fotoğrafım var. 2000'lik eski fotoğrafım var. Hani insan biraz bakar. Hep farklı şeyler giyiniyorum. Bu kıyafeti daha önce üstümde gördünüz mü mesela? Hayır görmediniz. Gayet de ciks, güzel kıyafetlerim. ayrıca paslarımı da her gün e, şeyde kod. Şunu söylemek istiyorum, Muhsin sen az önce Şunu mu söyledin, dövdüğüm için pişmanım evet, mı? Evet dövdüğüm için şey, pişmanım Peki senden bir ricam var, bana bir haber geldi Tamam En büyük korkum benim günaha girmektir ve almaktır ama Bana gelen habere göre eşin senin burada konuştuğun haberi var Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir seslen DÜLAY! Seni çok seviyorum pişmanım, gelin geri gel, gel, gel. Yalvarıyor ya beni ayağa bir ne olursun Bir kere olsun sesini duyuyorum ne olur Ne olursun DÜLAY! Sensiz yapamıyorum. Yapamıyorum sensiz bir ay. Dolusun gel. Dolusun. Yapamıyorum gel. Pişmanım bir ay gel yapamıyorum. Gel. Pişmanım. Bir ay gel ne olur. Sabahca uyuyamıyorum ay. Sevgilim aşkım neredesin bir tanem. Seni çok seviyorum. Evet. Türklerin uzaya astronot yollaması size neler hissettiriyor? Türkler uzaya astro yollayacak. Valla iyi bir şey aslında astronot. Ama gel gelelim Türkiye'de çok sorunlar var. Deprem oluyor işte. Zerzele oluyor. Bir taraftan PKK var. Bir taraftan İzbullah çıktı. Yani bunlar var sorun. Türkiye'de haberlerde devamlı izlediğimiz sorun bu. Evet. Ben şöyle söyleyeyim. Bayansı erkeğim. Lezbiyenim. Karımdan sonra. Şöhretim yani bayağı şöhretim. Bu da karımın resmi. Evlendim ayrıldım ben gerçekten. Haber kanallarına çıkmamın sebebi Mehmet Ali'de çıktım. Çarkı Felek'te çıktım. Çarkı Felek'te Star'da çıktım ben. Ünlü birisiyim. Köpek ısırdı beni. 12 tane iğne oldum. Susturucu silahla da vuruldum. Bu da karım. Soydular gittiler. Şimdi böyle istiklalde dolaşıp duruyorum. Keşke de gazeteci olsaydım diyorum yani. Televizyonlarda çıkmasın. Keşke keşke de gazeteci olsaydım diyorum. Bayansa erkeğim, lezbiyenim yani. Yalan yok. Ben her kanalda bunu Bunun Buyur abi. abi. Bu Türklerin uzay astronot görmesi göndermesiyle ilgili ne dersiniz? Astronot Uzaya gitmediğim için yani bir tam yorum yapamıyorum abi. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Hoşçakalın. Evet. What is your name? Önce hello diyor. Evet. Hello'nun merhaba olduğunu söyledim. Hello merhaba. What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat. Merhaba. Benim adım Name. Oğlum ya. Evet. görevli değilim. 184 devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak ahma sahibim. Akıl döndüreyim. Ha, bunlar deli zanneder, kendiler deli. ha. <laughs>